Şunu istiyor muyuz şeyi Murat?
Neden kaçtın, neden mesut olurduk?
Hani şu vardı ya. Şeyi.
Vertigo mu yapacağız?
Ha, yani hayır, sadece şunu burada. Böyle bir tanesini böyle mi alsak acaba?
Evet. 2, 1, müzik.
Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni.
Bende Bir Aşk Var 2,5-3 ay önce çıktı. Bende Bir Aşk Var'da 9 tane şarkı bana aitti. Bir tanesini Mabel Matiz yazmıştı. Uzaktan benim yazdığım şarkılardan bir tanesi. Ama intro melodisi yine Mabel Matiz'e ait.
Var orada gerçi.
A little bit fast. Fast. A little bit.
Neden kaçtın, neden mesut olurduk belki, korkuttum mu seni, benden ne zarar geldi?
Okey, kestik.
Bir saniye.
Evet, 3, 2, 1, buyurun.
Bir saniye.
Bir son
Şöyle ikili.
Güzel.
Bir oyun.
Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı
Güzel. Süper, kestik. Şahane. Hadi şeyleri çekelim.
Evet, next. Tamam, şöyle.
Daha doğrusu sen hafif Göksel'le geliyorsun.
Beyazı da gelsin böyle abi.
Girdi ama orasından çocuğu fark ediyoruz. Tamam mı?
Tamam, bir bakalım hemen.
Çocuk geri dönüp yürüyor.
Şunları kaldırıyoruz abi.
Jeneratör tam karavana 0'a 0 olmuyor mu?
Hazır.
Ve rolling.
Cut. Süper. Şahane oldu bu.
Kamera gir kayda.
Evet, ready. Ver müziği. Action.
Neden?
<laughs> Takip ediyor değil mi herif?
Ya illa ki kaçacak da. Bağladık.
Veli Bey, arkadaşın sırtında görüntüyü kapatıyoruz değil mi? Evet. Heh. Evet. Hazırsak Veli Bey, sizden yönlendirme bekliyor arkadaşlar.
Hemen bir tane de öbürünü de deneyelim. Gönder. Koy Gazi, hazır ol. Çık Yılmaz. Çık bas Gazi.
Güzel.
Kışla. Pırr. Kışla. Pırr. Kışla. Pırr. Kışla.
Uçacak, hazır. Ya nereye gitti?
Ama değil atıyor. Ha? Değil atıyor. Evet.
Hazır. Ver müziği.
Seni tanımam bilmem lazımdı. Dudaklarıma bir veda lazımdı. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni. Böyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni.
<laughs> Bravo! Alkışlar Göksel Hanım'a. Bravo, bravo, bravo.
Bugün burada Göksel Hanım'ın son albümünün ikinci klibi için bulunmaktayız. Parçanın adı Uzaktan. İlk klibi de biz çekmiştik aynı ekiple. Yönetmenimiz Murat Onbul. Yapım şirketi Filmline, ben yapımcısı Ulaş Ergin. Görüntü yönetmenimiz Veli Kuzlu. Aynı ekibi ikinci klipte de topladık. Sarıyer ilçesindeki Bilezikçi Çiftliği'ndeyiz, İstanbul Üniversitesi'ne bağlı olan. Burada ormanın içerisinde gündüz çekimler yaptık yeşilliklerde. Şimdi gece setup'ı çekiliyor arka tarafta gördüğünüz gibi. Ana setup'ı klibin. Güzel bir klip çalışması oluyor. Bir tane yabancı model erkek eşlik ediyor. Klipte gibi ilk klibe, Acıyor klibine göndermeler de yaptı yönetmenimiz. Birkaç gönderme planı koyduk hala ilişkilendirmek için.
Bu bir tabiri caizse kaçan kovalanır hikayesi <laughs> çekiyoruz. <laughs> Biz burada sette eğlendik ve güzel şeyler çektik. Umarım sizler de seyrederken zevk alacaksınız. Şimdi çekimin son kısmına geçiyoruz. Artık son bir yakın senkron çekeceğiz Göksel'den.
Ve müzik mi o zaman? Ne o zaman müzik.
Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan.
Bravo! Süper. Ve geçmiş olsun arkadaşlar. Pardon.
Teşekkür ederiz.
Süper.
Öncelikle Power Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Bütün gün bize eşlik ettiler. Sabahın erken saatlerinde başladı klip çekimlerimiz. Baharın güzel günlerinde önce güzel bir sabah kahvaltısı yaptık hep beraber. Sonra biraz işte kırlarda dolaştık klibin hikayesine uygun olarak. Klip yönetmeni Murat Onbul ilk klibimin de Acıyor'un da klip yönetmeniydi. İkincisini çekerken hiç düşünmedim. Tekrar Murat'la çekmek istedim. Çünkü birbirimizi çok iyi anladığımızı düşünüyorum.